Selamlar. Sistem ve Network kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu VMware ESXi nedir, niçin kullanılır ve nasıl indirilir? Bunlara bakacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle VMware ESXi nedir? VMware ESXi bir Bare Metal Hypervisor'dır. Bare Metal Hypervisor'lar bir işletim sistemine gerek kalmadan direkt fiziksel sunucunun veya bilgisayarın donanımı üzerine kurulan sanal yazılımlar olarak söyleyebiliriz. VMware ESXi'yi niçin kullanıyoruz peki? VMware ESXi'yi sanal makinelerimizi oluşturmak için, sanal makinelerimizi monitoring etmek için, belleğiniz, işlemcisine, storage'ine, network'üne kadar birçok detayı, bilgiyi görmek için ve bunları değiştirmek için, yedeklilik ve kurtarma yapmak için VMware ESXi'yi kullanabiliriz. Şimdilik teorik bilgiler bu kadar. Şimdi nasıl indirebiliriz ona geçelim. Google'a VMware ESXi Download yazıyoruz ve burada ilk çıkan sayfa Download VMware vSphere Hypervisor for Free kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan pencerede License and Download kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Burada bizden bir login veya yoksa bir create an account isteyecek. Biz login diyorum ben. Benim bir hesabım var. Evet, giriş yaptıktan sonra tekrar VMware ESXi Download yazıyoruz ve aynı yere giriyoruz tekrardan. License and Download kısmı var gördüğünüz gibi. Manuel mi istiyorsunuz? Evet, biz manuel istiyoruz ve şu ISO image şeklinde istiyoruz diyeceğiz. Manuel Download'a tıkladım ve gördüğünüz gibi inmeye başladı. Yaklaşık 640 MB boyutunda. Ben önceden indirdiğim için şimdi durduracağım. Evet, indirmesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda kurulumuna geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bugünkü videomuzda VMware 8.0'ın kurulumuna bakacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle kurmak için Create a New Virtual Machine diyorum. Typical seçiyorum. Next dedim. ISO burada seçebilirsiniz ama ben daha sonrasını seçeceğim. Next diyorum. VMware ESXi ve 8 ve sonraki sürümler için seçiyorum. Siz 7 indirdiyseniz bunu seçmeniz gerekiyor. 8'i seçtim. Bir isim istedi. Şöyle ben ESXi 8 dedim ve buna DC diyelim. Next dedim. 142 GB bir boyut istedi benden. OK diyorum. Verebilirim. Zaten minimum bunu istiyor bu arada. Size bu default veriyorsa bunun altına inmemeye çalışın. Bunun yukarısına tabii ki çıkabilirsiniz. Multiple files diyelim. Next diyelim. Customize hardware dedim. 4 GB memory aslında yetmez ama şimdilik 4096 kalsın. Şuna bir 2 dedim ben. Image'imizi seçelim. Şöyle indirdiğimiz dosyayı seçiyoruz. Close dedim ve finish diyorum. Power on this virtual machine diyorum. Bunu tam ekran yapıyorum ve boot'la başladık. Boot'u şöyle enter yaparak geçebilirsiniz. Evet, yükleme ekranına attı gördüğünüz gibi. Şu şimdi birkaç ayar yapacak. Daha sonra bizden bir şifre, kullanıcı oluşturmamızı vesaire isteyecek. 8.0.2 sürümünü kullanıyorum. Burada gördüğünüz gibi en üst kısımda sürümümüz, CPU'muz, memorimiz gözüküyor.
Yani dediğim gibi VMware ESXi aslında bir fiziksel sunucuya direkt bir yazılım olmadan kurulan bir şey. Direkt ana işletim sistemi olarak kurulan bir şey. Ama biz tabii ki test ortamı olduğu için bir sanallaştırma yazılımı üstünde kuracağız. Evet, continue diyerek devam ediyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyor musunuz diyor. F11'e basıp kabul ediyoruz. Bu arada memory hatası verdiyse 4 GB'ı büyük ihtimal kabul etmiyordur. O yüzden vermiştir. Yükseltirseniz o hata gidecektir. Enter continue diyorum. Bu şey storage device mı kullanacaksınız diyor. Evet, enter continue. Bir tane keyboard seç dedi. Ben Turkish seçtim. Bir şifre istedi. Şifremizi veriyorum. Enter dedim. En karakter tips dedi. Fazla kolay buldu. Şöyle bir tane daha girdim. Okey. Sonuna da bir sembol ekledim. Yıldız ekledim. Tamam. Sembolü istiyormuş. Install, evet bunu istiyorum. F11'e tıkladım. Ve ESXi 8.0.2 sürümü kuruluyor. Evet, bizden reboot istedi. Enter'a basıyorum ve reboot attırıyorum. Reboot attıktan sonra IP adresi, biz DHCP'den bir IP adresi alacağız. Waiting for DHCP verdi. F2 deyip customize edeceğiz. Şifremizi giriyorum. Tekrar F2'ye basalım. Buradan Management Network diyelim. Almışız aslında bir IP. ESC dedim, çıktım. Boş bir IP almışız ama. Tamam. Şöyle bir configuration'dan bir şey verelim. Mesela şuraya gidelim. Şunu seçelim. 192, 168, 1, 105 gibi bir şey verelim. 255, 255, 255, 0 dedim. Gateway'imiz 168, 1, 1 dedim. OK dedim. ESC dedim, çıktım. Bizden restart istedi. Yes diyorum. Tamamdır. 1.105'te bakalım gidebilecek miyiz? Şuradan çıkıyorum ve Google'a gidiyorum. OK. Büyük ihtimal benim network ayarlarım bozuldu. Şuradan settings'e gidiyorum. Network adaptörümüz aslında NAT'ta. Şunu OK diyelim. Şöyle DNS configuration'ı da yapmak gerekiyor. İnternete çıkabilmek için. 1111 dedim. 888 dedim. Localhost kalacak. Şunu OK diyorum. Network adaptörümüz bu. OK. Bunda bir hata var mı? Yaptık mı? 1 1 dedik. Tamam. Sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şuradan tekrar çıkalım. Yes diyelim şuna. Tamamdır. Şimdi büyük ihtimal gideceğiz. Ben 60 105 niye yazmışım ki? Ya, dur. 92 168 1 105 yazacaktım.
Tamam, şuraya bir ping göndermeye çalışacağım. Ping 198 105 eksi T diyelim. Tamamdır arkadaşlar. Sorunu hallettim. Şurada ufak bir hata yapmışım Virtual Network Configuration'da. Onu hemen göstereyim size nasıl yaptığımı. Buradan Change Settings dedim. Buna yes diyelim. Tamamen VMware Workstation ile alakalı bir şeydi. Şuradan not dedim. Şurada DHCP Settings'in 60'daydı network'ü. Başka bir iş için 60 ayarlamıştım. Bunu bir 101'e çektim. 101'den 254'e kadar bir IP dağıt dedim. DHCP'yi işaretledim. Bunu OK dedim, çıktım. Daha sonra VM kısmında Settings'e gittim. Burada network adaptörünü burada NAT'tı, gördüğünüz gibi burada NAT'tı. Ben bunu VMnet 8'in NAT'a çektim. OK dedim. Daha sonrasında artık DHCP'den IP alacağı için statik vermek istemedim. O yüzden Configuration Network'e gittim. IP versiyon 4'ü dinamiğe çektim. Tabii ki bunu isterseniz static de verebilirsiniz. DNS Configuration'ı da otomatiğe aldım. Bunları yaptıktan sonra gördüğünüz gibi artık bağlanıyoruz. Buradan güvenle diyelim ve buradan artık şifremize giriyoruz. Giriş şifreniz aynı. Yani şuraya giriş şifrenizde buradaki şifre aynı arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi web arayüzümüz açıldı. VMware ESXi'nin kurulumu bu şekildeydi. Bir sonraki videoda şu kısmın arayüzünü inceleyeceğiz ve lokal ayarlarımızı yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bugünkü videomuzda VMware ESXi'nin arayüzüne bakacağız. Arayüzünde neler yapabiliriz? Hangi değişiklikleri yapabiliriz? Ve kurulum ayarlarımız nedir? Onlara bakacağız. Hemen başlayalım. İlk önce F2 diyoruz ve bizden login ve password istiyor. Şifrelerimizi girelim. Birazcık bekledikten sonra bizi Customize alanına atacak. Evet. Configure Password var. Burada istersek password'umuzu değiştirebiliyoruz. Configure Management Network var. Burada network ayarlarımızı yapıyoruz. Birden fazla network Ethernet kartınız varsa, adaptörünüz varsa buradan hangisine bağlanacağını seçebiliyorsunuz. İsterseniz VLAN yapabiliyorsunuz. Herhangi bir VLAN'la alakalı bir işleminiz varsa buradan yapabiliyorsunuz. IP versiyon 4 bir adresleme kullanacaksanız burayı seçiyorsunuz. Ve burada Dynamic ve Static olmak üzere iki tane seçenek var. Bir de Disable var. IP versiyon 4'ü kapatabiliyorsunuz. Bizde şu an Dynamic var mesela. Bunu Static'e çekelim. Static'e çektikten sonra DHCP'nin verdiği aynı ayarlar kalıyor. Buna OK diyelim ve çıktık. Şu an artık IP'miz statikte. OK. Versiyon 6 configuration'ı var. Ben bunu genellikle disable yapıyorum çünkü kullanmıyorum. Ama siz tabii ki kullanıyorsunuz. Set static diyerek ve use dynamic diyerek DHCP'den veya static olarak verebilirsiniz. Ben disable diyeceğim.
DNS configuration'ımız var. Burada isterseniz yine otomatik olarak ya DNS alabilirsiniz veya statik olarak belirleyebilirsiniz. Mesela 192.161.2 vermişiz. Bir de 8'i verelim. Localhost'umuz host, ben localhost olarak kalacağım. Bu bilgisayarımızın ismi işte. Bunu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Evet, bir de Custom DNS Suffix var. Bu local domain name'inizle alakalı bir şey. Active Directory yapınız varsa ve domaininiz varsa domaininizi buraya yazarak VMware ESXi'yi domain'e alabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanılıyor bu da. Okey, ESC deyip çıkabiliyoruz buradan. Değişikliğiniz kaydedilsin mi diyor. Yes dedik. Restarting progress dedi. Evet arkadaşlar, restartımızı attı. Şöyle web arayüzünü de açtım ben. Gördüğünüz gibi web arayüzünde stick'i çektikten sonra artık geliyor. Okey. Şunu tekrar tam ekran yapıyorum. Diğer customize ayarlarımıza bakalım. Tekrardan giriş yapıyorum. Evet, bir sonrakinde Restart Management Network var. Burada isterseniz network ayarlarınızı sıfırlayabiliyoruz. ESC dedim, çıktım, gerek yok. Test Management Network var. Burada herhangi bir ping'e ping atma yani bildiğiniz. Yani ICMP protokolünü kullanarak bir ping atıyor aslında. Sırf bu işe yarıyor. Başka işe yaramıyor. Network Restore Options var. Burada isterseniz standart bir switch oluşturabiliyorsunuz. Ya da bir port grubu açabiliyorsunuz vesaire. Ama bunları burada yapmayacağız. Bunları web arayüzünde yapacağız. Onu da bir sonraki videoda bunları nasıl yapılacağını göstermeyeceğim ama bunların hangi arayücüyle yapılacağını göstereceğim. O yüzden burayı geçiyorum. Configure Keyboard var. Burada isterseniz farklı bir keyboard klavye olarak kullanabilirsiniz. Trust Loading Shop var. Bu shell açmak için isterseniz burayı komutlarla da veya SSH'a bağlanarak SSH'ı aktif etmek için de burayı kullanabilirsiniz. Sistem loglarımızı görmek için View System Log'u kullanabiliriz. Buraya 1 dediğimiz mesela. Çıkalım şuradan. Q diyelim. Okey. Şu yanda gördüğünüz rakamlar var. 1, 2, 3 diye, 4, 5, 6 diye. Onlara basarak istediğiniz loga erişebiliyorsunuz. Config'e gittim mesela. Config'de bunlar varmış. Q dedim, çıktım. Support Information var. Burada serial numaramız, lisansımız, hangi sürümü kullandığımız, key'imiz vesaire var. Burada isterseniz de sistemi sıfırlayabileceğiniz bir reset tuşumuz da bulunmakta. Buradan çıkmak için tekrardan ESC'ye basıyorum. Evet, arayüzünün tanıtımı bu kadardı. Bir sonraki videoda web arayüzünü inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Selamlar. Sistem ve Network kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda VMware ESXi'nin web arayüzünü inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. İlk öncelikle login olarak web arayüzümüze giriyorum. Evet, ekranımız geldi gördüğünüz gibi. Panellere çok fazla detaylı girmeyeceğim. Üstünkörü geçeceğim. Bu videoda Sadece nerede ne var onu konuşacağız. Hemen başlayalım dediğim gibi. Host kısmımız var. Host kısmımızda VMware ESXi'mizle ilgili bilgiler yer alıyor. Mesela hardware kısmında iki tane CPU vermişim. İki core CPU vermişim daha doğru olur. Burada da daha detaylı bir şekilde iki tane mantıksal prosesör vermişim. Bir tane soket, iki tane core. 4 GB memory vermişim. Network'ü 102, DNS server'ı 1.2 ve 888 gördüğünüz gibi. Gateway'imiz de 1.2. Storage'imiz yaklaşık 1375 kapasitemiz varmış. 1234'ü boştaymış. Sağ üst kısımda CPU, memory ve storage kullanım değerlerimizi görüyorsunuz. Bir vCenter Server'a bağlanmak için Get vCenter Server'ı kullanabiliriz. Create Register VM var. Burada bir virtual machine açmak için bu kısmı kullanabiliriz. Shutdown ve reboot etmek için VMware ESXi'nizi buraları kullanabilirsiniz. Refresh ve Action kısımlarımız da bulunmakta. Burada gösterebileceğim en önemli yer hardware kısmımız. Shutdown ve reboot kısmımız ve sağ taraftaki CPU memory storage kullanımımız. Evet. Manage kısmımızda ise bunlarla alakalı daha fazla detaylı bilgiler bulunuyor. Mesela hardware kısmımıza geldiğimizde PCI device'larımızı görüyoruz. USB kontrollerimizi, PCI Express kartlarımızı vesaire görüyoruz. Power Management kısmımız. Eğer bir lisansınız varsa lisansınız buradan gözüküyor. Assign lisans diyerek de lisansınızı, lisans key'inizi girebiliyorsunuz. Security User kısmı var. Burada giriş yaptığınız kullanıcının root'u ve giriş yaptığınız kullanıcının bilgileri burada yer alıyor. İsterseniz Add User diyerek yeni bir kullanıcı da burada girebiliyorsunuz. İsterseniz bu kullanıcıyı da istediğiniz role alabiliyorsunuz. Administrator, Anonymous, No Access, No Crypto Administrator gibi ya da sadece read only yapması için kullanıcıları açabiliyorsunuz. Manage kısmı da bu kadar. Monitöre gelelim. Monitör kısmı da CPU değerlerimizi, memory değerlerimizi, network değerlerimizi daha detaylı bir şekilde ve grafiksel bir ortamda görmemize yarıyor. Bir saat seçeneği var. Son bir saatteki bilgilerimizi bize veriyor. İsterseniz buradan color'unu da değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, Virtual Machine kısmına gelelim. Virtual Machine kısmında adı üstünde sanal makineleri oluşturmamızı sağlayan ve sanal makinenin görünen yeri. Yani burada 10 tane makine olduğunda sanal makinelerimiz burada gözükecek. Create and Register VM diyerek yeni bir sanal makine oluşturabiliyorsunuz. Bir sonraki videolarda buna bakacağız. Storage kısmımız var. Storage kısmımızda birkaç tane önemli husus var. Bir device kısmı. Device kısmında sizin fiziksel diskiniz yer alıyor. Data Store kısmında ise bu diskten kaç GB ayırdıysanız sizin data store'unuz yer alıyor. Bu data store'un içine girerek Data Store Browse derseniz de bunun içinde neler var neler yok görebiliyorsunuz. Storage kısmı da bu kadar. Bundan bir sonraki videolarda buraya da çok detaylı bir şekilde bakacağız. Networking kısmına geliyoruz. Networking'de port gruplarımızı yaptığımız yer, virtual switch'lerimizi yaptığımız yer, fiziksel kartlarımızın bulunduğu yer, TCP/IP stack'lerimizin yaptığımız yer, firewall rules'larımızı yazdığımız yer olarak adlandırabiliriz. Burayı da bir sonraki videolarda Management Network, VM Network nedir? Yeni bir port grup nasıl oluşturulur? Yeni bir virtual switch nasıl oluşturulur? Bunları göstereceğim. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Selamlar. Sistem ve Network kanalına hoş geldiniz. VMware ESX derslerimizin 5. bölümündeyiz.
Bu bölümümüzde storage'a bakacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle biz nasıl storage kullanıyoruz ve normalde nasıl storage kullanılır, bunlardan bahsedeceğim. Biz bir Windows işletim sisteminin üzerine kurulu bir VMware ESXi kullanıyoruz. O yüzden bizim storage'ımız başlangıçta belirttiğimiz disk veya daha sonrasında belirteceğimiz diskler olacaktır. Ne demek istiyorum? Settings'e gidelim. Başlangıçta biz VMware ESXi'mizi 142 GB'lık bir dosyayla, bir disk file oluşturmuştuk. Ben daha sonrasında buna 50 GB'lık bir file daha ekledim. Disk file ekledim. Yani bizim storage'ımız şu an ikisi. Normalde nasıl oluyor? Normalde direkt sunucunun üzerine VMware ESXi kurulduğu için sunucuya takılı olan storage cihazlar veya direkt sunucunun üzerinde bulunan diskler bizim storage'ımız oluyor. Yine bir disk ekleyelim istiyorsanız birlikte. Settings'e geldim. Buradan add diyorum. Buradan hard disk'i seçiyoruz. SCSI yapıyoruz. Next diyorum. Yeni bir new virtual disk diyorum. Daha sonrasında bir gigabyte belirleyeceğim. Ben 20 dedim. Single file dedim. Next dedim. Finish dedim. Şu an 20 GB'ımız burada gördüğünüz gibi eklenmiş bulunmakta. Şunu OK diyelim. Bu 50 GB ile 20 GB'ı sistemimize web arayüzüyle tanıtmamız gerekiyor. Bunu yapmamız için hemen arayüzümüzü açıyorum. Bir refresh açacağım. Evet, web arayüzümüze geldim. Şimdi New Data Source diyorum. Buradan Create New VMware Data Source diyorum. Burada 50 GB'ımızı gördü. 20 GB'ı görmemesinin nedeni sistem bir refresh istiyor, bir restart istiyor. O restart'ı attığımızda 20 GB'ımız da gözükecektir. Ama ben şimdilik 50 GB ile devam edeceğim. Buna 50 GB ISO ismini veriyorum. ISO dosyalarımızı bunun üstüne yükleriz. Next diyorum. Free space after sonrasında bu kadar olacak diyor. Full mu custom mı istiyorsun diyor. Ben full istiyorum. Next diyorum. Disk name'imizi vesaire verdi. Finish dedim. Yes diyoruz. Gördüğünüz gibi 50 GB'lık ISO'muz buraya yüklendi. Şimdi diskimizi oluşturduk. Bu diskimize bir ISO dosyası yükleyelim. Bir klasör yükleyelim. Bu diskimize bir şeyler yazalım. Bunu nasıl yapacağız? Diskimize tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Data Store Browser yazıyor. Browser'a tıklıyoruz. Burada create bir directory oluşturacağım. Ben bunun ismine ISO diyeceğim. Daha doğrusu şuraya da S koyalım, ISO'lar olsun. Create directory dedim. Gördüğünüz gibi burada oldu. Şimdi buraya upload etmem gerekiyor. Upload dedim. Sistemimizde, Windows sistemimizde var olan bir ISO dosyasını buraya yükleyeceğim. Mesela 2022 ISO. Yükledim buraya. Gördüğünüz gibi upload almaya başladı. Bu %100 olduğumuzda artık diskimizi VMware ESX diskimizde göreceğiz. Okey. Bu %100 bitene kadar beklemeyeceğim ben. Bu %100 olunca buraya düşecek. Close diyelim. İsterseniz aşağıdan da gördüğünüz gibi 1 oldu. Aşağıdan da bunu takip edebilirsiniz. Bu diskimizin kapasitesini nasıl arttırabiliriz? Bir de onu göstermek istiyorum. Store'umuza tıkladık. Data Store'umuza. Increase Capacity dedim. Extend istiyorum. Next dedim. Burada eğer boşta olan bir diskimiz varsa burada gözükecek. Şu an yükleniyor. Büyük ihtimal arkada bunu da yaptığı için sistem yavaş. O yüzden. Evet. Gördüğünüz gibi görmedi. Çünkü Boşta olan bir diskimiz yok. Sistemimizi refresh ettiğimizde o 20 GB'lık diskimiz de buraya geldiğinde increase capacity dediğimiz anda o 20 GB gözükecek. Next, next, next diyerek de kapasitemizi arttırabileceğiz. Storage ile ilgili monitoring yapmak istiyorsanız da host kısmında veya monitör kısmında bunu yapabiliriz. Gördüğünüz gibi şu an 63 GB'lık bir kapasitemiz var ve bunun %5'ini kullanıyoruz. Boşta olan 60.6. Bu yavaş ISO yüklendikçe bu tabii ki artmaya devam edecek. Hatta refresh atalım bir. Ya da atmayalım, iptal diyelim buna. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Selamlar. Sistem ve Network kanalına hoş geldiniz. Bugün VMware ESXi'da sanal makine nasıl kurulur bunu göstereceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle storage'ımıza geliyoruz. Storage'ımızdan data store'umuzu seçiyoruz. Buradan Data Store Browser diyoruz. Burada bir ISO yüklememiz gerekiyor. Bunun için Upload'a tıklıyoruz. Buradan istediğimiz ISO'yu seçiyoruz. Ben openSUSE seçtim. Bugün bunu kuracağım. Size bunu da bunun üzerinden göstereceğim. Close dedim. Virtual Machine'e geliyoruz. Buradan Create'e tıklıyoruz. Create dedikten sonra Create New Virtual Machine diyoruz. Next dedik. Burada bir isim istiyor bizden. OpenSUSE YouTube ismini verdim ben. Buradan ESXi sürümümüzü seçiyoruz. Zaten otomatik olarak 8.0 ya da kullandığınız hangisi o gelecektir. Buradan bir işlemci ailesi seçeceğiz. Linux var, macOS var, diğer var ya da Windows var. Biz Linux seçiyoruz. Buradan Linux'un sürümünü seçiyoruz. Ben SUSE kuracağım için SUSE openSUSE 64 bit seçtim. Eğer Windows seçeceksiniz, Family Windows, buradan da istediğiniz Windows Server veya Windows 10, 11 sürümlerini seçebilirsiniz. Ben Linux'tan devam ediyorum. Next dedim. Next dedikten sonra Data Store'umuzu soruyor. Data Store'umuzu seçiyoruz ve Next diyoruz. Buradan CPU'muzu soruyor. Ben 2 CPU istiyorum. 8 GB RAM istiyorum ya da 4 GB RAM istiyorum. 60 GB da storage istiyorum dedim. OK. Buradan CD Drive kısmından ISO'muzu seçmemiz gerekiyor. Yüklediğimiz ISO'yu seçiyoruz, select diyoruz. Seçtikten sonra burası Connected tikli olması gerekiyor. Network adaptörümüzü seçtik. OK. Yeni bir hard disk eklemek isterseniz buradan, yeni bir network adaptörü eklemek isterseniz buraya geliyor. Bunu isterseniz iletişimini kesebilir veya silebilirsiniz. Burada ya da CD driver, floppy, serial port vesaire eklemek istiyorsanız da buradan ekleyebilirsiniz. VM Options'tan Boot Options'ta BIOS'unuzu seçiyorsunuz. EFI ya da BIOS var. Ben BIOS seçtim. Next diyorum. Finish diyorum ve sanal makinemiz geldi. Tiki işaretliyoruz. Power on'a basıyoruz. Power on'a bastıktan sonra makinemiz geliyor. Tıkladık bir kere ve OpenSUSE'nin açılış ekranı geldi. Bundan sonrası artık kuracağınız işletim sisteminin kurulum ayarları. Ona göre devam edeceksiniz. ESXi'da Virtual Machine kurulumu bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.